Selam sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Kırcan, oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Biraz ayarlarla oynadım. Daha güzel, daha gerçekçi bir görsel istiyordum. Işık kırılmaları falan koyduğumuzda böyle daha güzel bir gör- görsel oldu. Daha gerçekçi bir görsel elde ettik. Daha çok hoşuma gitti bu şekilde. Diğer türlü biraz daha şeydi. Tamam, daha hızlıydı. F P S değerlerimiz daha yüksekti ama o zaman da istediğim görüntü kalitesini elde edemiyordum. Ee, bu şekilde benim daha bir hoşuma gitti. Yani evet, F P S'ten feragat ettik. yüz yirmi yüz otuz F P S alıyorduk. Ben dedim ki boş ver abi F P S'i, sen bana görseli iyi ver. Benim derdim R D R ikinin bu yemyeşil vahşi doğasında daha iyi bir görselle oynamak. Onun için görseli olabildiğince en yüksek seviyeye çıkardım. Gördüğünüz gibi bakın çiçekler falan daha güzel, daha gerçekçi duruyor. Yerdeki doku kaplaması daha güzel duruyor. Ve biraz önceki geçtiğimiz yeri düşünün. Bir önceki videoya bakın. Bir de şimdi bakın. Şimdi daha bir güzel gözükecek. Çünkü su ayarlarını en üst seviyeye getirdim. Ağaç, gölge, ışık, her şeyi en üst seviyeye getirdim. Şu an full artı full'e çektim abi. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Şöyle bir gidelim şuraya. Ha? He, altın arıyor bu. Bakar mısın ışığın kırılmasına?
I hope you ain't looking for gold, partner.
Bir bakalım kaydımızla ilgili bir sorun var mı?
I ain't seen so much as a fleck round here. <laughs>
Evet, böyle daha güzel oldu. Şurada bir yerde bir duman tutuyor. Oraya bakabiliriz. Şu an biz neredeyiz abi? Şu an biz, evet, biz Kral ayının da olduğu bir yerdeyiz. Şimdi biz şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya doğru gideriz abi. Ben şuraya gitmek istiyorum. Bir gezelim.
All right.
Görev yapmak yerine etrafı gezelim. Selam paşam.
Here we go.
Bakalım bu ne yapıyor?
Come on. Come on, let the wolf see the rabbit. Get away from me!
Yağmalayalım. Biz kötü biriyiz çünkü... Aha. Atı gitti. Lan at gel buraya. He, şöyle güzel bir yemyeşil suyun şeylerini görelim. Aydınlatmasını falan net bir şekilde görelim. Kaçma lan, gel buraya. Aha, yoruldu hemen bizim adam. Hemen yoruldu ya. İnanılmaz. Çok mu sigara içiyorsun kardeş sen? Paşam dur. Dur paşam. Lan dur. Abi böyle bu görselde oynamak daha güzelmiş. Diğeriyle biz niye zaman kaybettik ki? Abi dur bir la. At da gelmiyor peşimden. İşin komik tarafı. Kaçtı. Sevgili atım neredesin? Neredesin paşam sen? Sabahtan beri ıslık çal- çalıyorum. Gel bakalım şu atı yakalayacağız.
Yeah.
Nereye gitti la o? Neyse kaçırdık onu. Tüh. Şuraları bir gidip görelim. Tüfeğimizle devam edelim. Tüfeğiyle, tüfeğiyle devam edeceğim. Ne haber Pampa?
Good morning.
Hey there. Hey, wait up there. I'm gonna enjoy robbing you, tough guy.
Aha.
Hand it over. I didn't think it this, but
Neyse gittiler. Adam düşseydi adamın parasını alacaktım da düşmedi. Kısmet değilmiş. Ne yapalım?
yeah.
Hı. Şu evde yeni bir şeyler var mıdır acaba? Malzeme ıvır zıvır. Soyguncu, soyguncu adamımız iş başında. Maskeni tak abi. Hem etrafa bakacağız hem de evleri soyacağız. Aa, cinayet tanığı. Kim lan o cinayet tanığı? Kimsin lan sen? Aa, buradaki cinayeti gördü o. Aa, onu hemen yakalamamız lazım. Hızlı hızlı hızlı.
Yeah.
Geyik dur geyik. Önümden çık. Lan. Çabuk çabuk, kimse görmeden hemen lootumuzu yapıp kaçmamız lazım.
Yep.
Aynen öyle. Binaya girecektik, giremedik değil mi? Aman diyeyim, sağa sola çarpma paşam. <laughs> Soyduk ve kaçtık. İşimiz bu. Biz buyuz. Hain. Şurada bir tane geyik vardı. Nerede o? Aha, gördüm. Dur bakayım, seni de bir avlayalım. Nereye kaçıyorsunuz paşam? Aa, vuramadık. Nerede o? Dur lan. Maran dur. Duramam Kesu. Çat kafadan. Güzel. Şunu bir yüzelim.
Just wait a second, girl.
Dur bakalım canım benim. Ne güzel yapmışlar geyiğin dokusunu falan, değil mi? Bir de soyabiliyor olman çok daha ilginç. Yani şey anlamda ilginç tabii ki. Ee, oyunda ilginç değil de bunun bir animasyonunu yapabilmek de güzel bir şey yani. Helal olsun. Şu hayvanın derisini atalım. Etini aldık mı biz bu hayvanın? Almış olduk tabii doğal olarak. Sonunda şeye gidebileceğiz. Eve gidebileceğiz. Tanık manık derken bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Ya bir duralım. At dur, at dur. Şurada tuvaleti var galiba. Bak görüyor musun ne kadar temiz insan. Nehre işemiyor, sıçmıyor, şey yapıyor.
Yer yapmış kendine. Burada da tavuk mavuk mu besliyor? Ne yapıyor böyle küçük bir kapı yeri gibi bir şey yapmış. Balyoz var bir tane. Tamam. Burayı açamıyoruz. Tamam. Sorun değil. Bu balyozu falan alamıyor muyuz? Alıp balyozla gezelim. <laughs> Kapı açılıyormuş, üzerine atlamaya çalıştık. Saçma oldu. Bakalım burası açılıyor mu? Heh. Birinin evine şu an girdik izinsiz bir şekilde. Araştıralım bakalım ne varmış sandıkta. Alalım onu. Kaliteli konyağı varmış. Adamın konyağını çaldık. Bir şey para destesini aldık. Altın cep saati varmış, onu aldık. Oh, on bir dolar. Tertemiz. Şu aynada kendimizi görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Çünkü kırık. Kötü kırık bir aynası var. Yazık. Adamın tüm mal varlığını şu an çalmış olduk. on bir dolar. Ki on bir dolar bu devirde bu dünya için çok büyük para. Sonuçta milletin cebinden kırk sent falan çıkıyor yani. Öyle bir ortam. Herkesin fakirlikle sınandığı bir dünyadayız. Konserveler alırım abi. Ben benim konserveleri satmıştım en son. Resmen şu an bir <laughs> ev hırsızlığı yapıyoruz yani. Girdik. Çok güzel. Burada alınacak başka bir şey kalmadı. Yalnız temiz güzel bir ev varmış. Burada ne var? Ne kadar temiz bir ev var ya bu adamın. Ya burası şey için çok temiz bir ev bence. Yani böyle bir balıkçı evi için, küçük balıkçı evi için çok silah yağı varmış. Bunu da aldık. Çok güzel. Az önceki herifin mi, öldürdüğümüz herifin mi evi burası acaba ya? Galiba onun evi. Bakar mısın? Etrafta insanlar geziyor. Şu balık tutan adamın yanına gidelim. Atım beni takip et. Evet ya, bu görselde oynamak daha güzel. İçime sinmemişti diğeri. Bakar mısın suyun kırılmalarına falan, ne kadar güzel. Atım da peşimden geliyor şey gibi. Köpeğim gibi. Şu ne lan? Ha, geyik. Dur onu da sıkalım, öldürelim. Sigaramız var mı bizim? Bir tane sigara yakalım. Pro yakalım. Oh. Fullledik. Şunun kafaya bir tane sıksam ne olur? Lan. Bıçakla öldüreceğim bunu. Saplayacağım bıçağı. Ama önce biraz konuşmayı deneyelim.
Hey, mister.
Hey there.
You know what? Hand over all your money. You want some of this?
Come on now. Don't do this. Any regret?
Oğlum adamı yağmalayamıyor muyuz? Yağmalayabiliyoruz. Burada beni kimse görmez.
I was right.
Çok kötü biriyim değil mi? Şu an küfrediyorsunuz. Ama ata yaklaşıp attan, atın elinden bir şeyler almaya kalktığınızda abi genelde at tekme atıp sizi duvara yapıştırıyor. Böyle bir şeyin olmaması için kafasına bir tane sıkmam gerekiyordu. Kimse kusura bakmasın. Müziğe bak. Dın, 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 dın. Evet, acelemiz yok. Yavaş yavaş. Milletin canını okuya okuya geziyoruz abi. Şimdi şunu değil de. Ha, bu da değil. Bu iş değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu iyi. Bunu, bunu yiyelim. Ne bu? Bisküvit mi? Kraker mi? Çikolata. Evet, çikolata iyidir. Şimdi çikolata yerken şöyle bir bakalım. Buradan evet. Yukarı doğru gidebiliriz. Oraya doğru gidebiliriz.
Yep.
İyi para kazandık ha. on bir altın, on bir altın diyorum. on bir dolar.
This shit again?
Ops. Bir dakika. Şu ne lan?
Do not care for your
Bir şey vardı orada hareket eden. Neydi o? Aha şu sincapmış. Öldüremedim tüh. Ne haber kanka?
You don't want me using this thing on you. Where do you think you're going?
Tam bir psikopata dönüştüm lan bir anda. <laughs> Açık dünya geçince bir psikopata dönüştüm gerçekten. Şu atı da soyalım. Üstümüz başımız kan oldu. Tayfun. Kıyafetlerimiz kan. Oo, iki buçuk dolar. İyi ki vurmuşum lan bu herifi. Güzel para çıktı heriften.
Yeah.
Yolumuza gidelim. Bay bay. Görüşürüz. Şşt, sakin olun.
There, girl.
Sakin ol. Sakin ol kızım. Görmüş, kızmış. Ha şöyle. Hafiften yolumuza yaylanalım abi. Bir tane maral daha var. Vursam mı lan onu? Abi resmen katliam yapıp uzaklaşıyorum ha. Tam bir Amerikalı oldum. Gittim, çöktüm, malı aldım, gidiyorum. Tam bir Amerikalı. Ha, burada bir şeyler olmuş. Ne bu?
Well, would you look at this?
Hey, you don't
Money, tough guy. Now.
You thinking straight?
Right now.
You're about to get shot to pieces. You know that?
Stop trying to play tough.
You're done for!
It's okay.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bir şey yok. Millet soymuş. Yağmacı pislik. Yakışıyor mu lan? Garibanları öldürmüşsün burada.
Fool. Should have just handed it over.
Hiç sevmem böyle insanları. Bundan alınacak bir şey yok. At nereye gitti lan? Sevgili at, neredesin? Aa, at yok piyasada. Şu ne güzel bir bitkiymiş böyle. Biraz tropikal bitkilere benziyor. Neyse. Bulamadım. Atı bulamadım. Kaçmış at. Kaçması onun için iyi oldu tabii. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hız atı, hızlı at diye aldık. Arap şey çıktın. Arap atı aldık diye aldık. Konuşamadım.
Okay, girl.
Şey çıktın. Ne çıktın? Sütçü beygir çıktın.
Yeah.
Evet. Aha şurada bir şey var. Ne diyor? Bir şeyler yazıyor orada. Ambarino falan bir şeyler yazıyor. Çikolata markası gibi ismi var. Nere o? Ne o? Dur bakayım. Oraya bir gidelim bakalım. Nasıl gidiyor oraya? Şuradan gidilir mi? Gidilir. Neymiş o ya? Ambarino. Ambarino. La la la. Ambarino. Ambarino. Burası kapalı. Burası düz şey değilmiş. Düşündüğümüz gibi bir yerdeymiş.
Yep.
Ben bir yere mi gireceğiz acaba dedim ama yok, öyle bir şey değil. Şimdi map diyelim. Hmm. Sağa doğru kırıp yürüyebilsek sağ tarafa ki yürüyebilir miyiz? Yürürüz lan buradan. Atım. Seni tepeye zorlayacağım. Bakalım başarabilecek misin buraya çıkmayı? Haydi bakayım. Haydi bakayım paşam. Hadi bakayım kızım. Hadi güzel kızım. Yaparsın, çıkarsın buradan. Ha, biri ıslık çalıyor. Öldürülecek bir adam daha. <laughs> Bu ne lan? Geyik mi o? Keçiymiş, dağ keçisi. Neyse yolumuza devam edelim. Ambarino la la la.
Yeah.
Buradan çıkabileceğimiz bir yer de yok. Ne sakat yerlere gelmiş. Ha, yol varmış, tamam. Oy oy oy, şu görüntünün güzelliğine bak. Kayalık dağlarda ilerliyoruz. Oyunun sesini açalım. Ayarlar. Ses. Fulle pampa sesi. Yok full. E, her şey full. Heh. Sesi açtım abi. altmışa getirdim sesi. Vay vay vay. Burada küçük tavşanlar falan var. Şu tavşana vurabilir miyiz acaba? Ay çok hızlısın sen tavşan. Senin için hileye başvurmam lazım. Vurabildim mi? Vuramadım.
Yeah.
Ama dediğim gibi çok hızlısın.
Tavşancım çok hızlısın sen. Seni yakalamak için böyle bir oyuna şey yapmak zorunda kaldım. Girişmek zorunda kaldım. Çıtırt. Ha. Tertemiz deri. At, at, at çantaya. Bak şu şeyi alalım. Geyiği de al. Geyiği diyorum. Tavşan al. Ne geyiği lan? Bunu da ata bağlayalım. Daha böyle korkunç bir tip olalım. Ata yerleştirelim bunu da. Bağla ata. Ha. Hani bu kötü filmler, korkunç filmlerde şey vardır ya. üç yüz Spartalı falan. Kuru kafalardan atın etrafına dizerler falan. Öyle bir korkunç bir şey yapmaya çalıştım. Çalışıyorum. Lan.
If I shoot you, I ain't gonna miss. Ah, you're done.
Tamam. Aa, ateş ediyor. Dur.
Easy.
Sakin ol kızım ya, alışacaksın.
Oh, I'm gonna have fun losing your
Aa, ölmedi. Öl lan. Serseri. Hemen Heybe'yi arayalım. Bakalım Heybe'de ne varmış paşam. Ne güzel öldün ya. Ayaklarını da bir sağa bir sola atmış. <laughs> Güzel bir silah. Yağmalayacağız. Yağmalayalım. Kıyafeti güzelmiş. Önemli bir adama benziyorsun dostum sen. Şapkayı al. Tak kafana. Bu sıcakta şapkasız gezilmez abi. Ay bu benim dandik eski şapkamdan. Neyse gidelim buradan.
Let's go.
Üzerimize bu suç kalmadan gidelim.
Yep.
Biz masum biriyiz. Böyle suçlarda şey olmamamız lazım. Bir dakika kıyafetim. Hah, bu, bunu şapkamı takayım. Evet, havalı kötü adam şapkamı taktım. Aha bu beni görecek şimdi.
This what you...
Dur. Tamam, yeter bu kadar. Kaçmam lazım. Ben şurada bir şey yürüyor. Kurt mu, aslan mı, ayı mı, ne o ya? Ne yürüyor orada? Tüfekle indirmemiz lazım abi. Diğer türlü üç beş sıkmam gerekiyor. Aha. Aha. Böyle bir oyun vardı, Atari oyunu. Şeyi vuruyordun, kuşları vuruyordun. Sonra köpek çıkıp vuramadığında gülüyordu sana. Vurduğunda da ördek elinde çıkıyordu. Çok eski bir oyun. Atari oyunu. Ve ben o teknolojiye şok olmuştum. Ulan demiştim, nasıl bir teknolojidir bu ya?
Come on, girl.
Nasıl yapmışlar bu oyunu ya? Falan olmuştum. Sonra onu Ekşi'de galiba biri yazmış nasıl olduğunu. Bayağı bir okudum. Yine anlamadım yani. Abi bu ne biçim bir ortam lan burası? Aa, böyle çok güzel gözüküyormuş bu oyun. Heh. Şöyle aşağı doğru inelim. Şurada bir geyik var. İndirebilir miyim lan onu? Bu mesafeden. İndiremedim. Doğa katliamcısı kötü Amerikalı olarak yoluma devam ediyorum. Hop, ne oldu lan? Vırt, vırt çektik.
Hadi hadi. Birini daha indirdik mi? Tamamdır. Hop. İlk şunu alalım. Şu indirdiğimizi. Resmen avcı olduk ya. Çat çut çat çut indiriyoruz milleti. <laughs> Bu güzel doğada, bu güzelliğin içinde resmen katliam yapıyoruz ya. E kötü adamlar olduk biz. Burada bir tane daha ördek vardı. Nerede o? Nereye gitti o? Aa, ördeği kaybettik.
Girl.
He, şurada gördüm. Şurada. Bayağı uzakta o. Çimlerin, bitkilerin içinde göremiyorum. Hadi, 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 hadi burada bir yerde. Neredesin be? İşte böyle şeyler için tazı götürüyorsun avda. Tazı kokusunu alıyor falan, gidiyor hemen çat çut alıyor. Abi ne kadar güzel gözüküyormuş bu oyun ya. Şu görüntüye bakar mısın? Al duvar kağıdı yap. Basit bir yer aslında yani. Vay. Şimdi, şimdi bu oyun tadından yenmez. Şu atımın tatlılığına bak ya. Canım benim. Hadi gidelim.
All right, girl.
Bir cigara atalım. Bu ıslığı biz çalıyormuşuz lan. Ben sabahtan beri kim çalıyor diyorum. Bir cigara at. Heh. Kovboyum. Oh yarasın paşama. Biraz görüş şeyin arttı değil mi? Aha bir sigara daha varmış. Dur. Şundan at bir tane de. Hmm. Oh yarasın paşama.
Yeah.
Ah vuramadık. Oğlum sen de her şeye bağırıyorsun ha.
Okay, girl.
Nereye kaçıyorsunuz lan? Serseriler sizi. Abi inanılmaz bir görsel ya. Ben buradan ayrılmak istemiyorum. Bu tepeye aşık oldum. Bu tepe benim tepem. Bu tepe benim tepem. Bir tane daha aç kanka. Aynen yak bir tane daha. Heh. Çıkarken biraz zor olacak yakmak. Böyle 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 çakmakla. Aha. Bak bak kim var burada. Dur. Şu keçilerden ilk bir tane indirek la. Aa burada bir sürü bir sürü hayvanlar var ya. Dur bakayım. Pampa sen hızlı bir hayvan değilsin. Niye bu kadar zorluyorsun beni? Ama iyi kaçıyorsun ha. Hayır. Ya tam vuracağım. Lan. Oğlum dur. La tutamıyorum. <laughs> At.
Yep.
Heh, uzaklaştı iyice iyi. Böyle vurmak ah be daha kolay olur dedim ama olmadı.
Senin boynuzlarından evime res... Aa, ölmedi. Öldürürüm dedim ama ölmedi. Öl lan artık. Oha. Of. Yetti artık. Ne hayvanmışsın be. Öldüremedik bir türlü. Daha keçisi seni. Keçi. İnatçı keçi. Aldım. Pampa aldım, hakkını helal et. Bay bay. Kötü keçi postu olsun. Şey aldık ama. Boynuz boynuz aldık. Onları şey yaparız. Yerleştirelim bunu da. Heh. Biraz uğraştırdı bizi ama olsun.
Come on, girl.
Kaç dakika olmuş videomuz? yirmi iki dakika olmuş. Wow. Videomu burada bitiriyorum. Bu korkunç katliam dolu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoyla görüşürüz. Bay bay.